Kerem de yani sanki çok büyük bir takımda ve büyük bir futbolcuymuş gibi işte biz önce Avrupa maçını düşünüyoruz, ayaklarını ötüyor. Oğlum bak Galatasaray'ın öğrendiğin lafları satma. Tamam mı? Satma. Sen <laughs> sinirleniyorum ama yani.
Herkes haddini bilsin.
Herkes haddini bilsin.
Herkes ayağını yorganına göre uzatsın.
<laughs> Damla damla da göl olur.
Eren Elmalı.
<laughs> Ya ben bunu anlamıyorum.
Dememişti ya.
Bak bir şeyler oluyor, kaos oluyor. Galatasaray gene beksiz kalıyor. Bir şeyler oluyor, Galatasaray gene beksiz kalıyor. Yani İsmail Jakobs yeter artık, yeter artık, kronik sakat yani. Bıktık, bıktık gerçekten. Singo da bir türlü çekmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır şunu da konuşalım bari. Berkan Kutlu'nun saçı hakkında ne düşünüyorsun son zamanlarda? Berkan ne yaptın kendine sen ya böyle?
Tarz değiştirdi. Yani başta çok komikti.
Ya eskiden daha böyle...
Şu an gözüm alıştı benim.
Ya eskiden çok böyle cool bir çocuğa benziyordu.
Evet. Evet, Prens'teki köleye benzedi o. Kölenin duş almış. <laughs> Ya gitme acaba?
Berkan Kocaelispor'a gelecekti. Öyle bir haberler duymuştuk ama.
İşte bilmiyorum ama Ocak'ta ayrılacakmış takımdan galiba.
Oynamıyor ki zaten. Ne yapıyor orada?
Oynayacağı bir yere gitsin ya. Aynen öyle.
Oyuncu bir yere gitsin. Ben onun attığı şuta, ben onun yaptığı pas oranına, ben onun kaç tane orta açtığına, kaç tane isabetli şut, kaç tane gol, kaç tane bakmıyorum.
Yani buradan. Evet. Satıyorum Van Dijk'ı. Ne yapacaksın? Satıyorum Van Dijk'ı. Evet.
Bakmıyorum ben bunlara.
Bedavaya koyuyorum. Hı.
Allah Allah. İsterse 3. ligde olsun.
Evet.
Seversen severim kardeşim, size ne?
Ve biz sadece futbolculuklarıyla değil, bir insan olarak konuşuyoruz bunları.
Hı.
Tamam mı? Takım içi uyumu, insan ilişkileri bizim için önemli.
Ya da bir mana da olmuş olması gerekmiyor ki arkadaşım. Ben seviyorum.
Yani. Evet. Seviyoruz be.
Heh.
Hı. Ferdi Kadıoğlu baba oluyor falan. Çok oldu mu?
Oldu ya. Ha, tabii çocuğu doğdu.
Ha.
Milli arada çocuğu olmuş.
Ha, tamam doğru.
Ferdi'ye de buradan şey yapıyoruz. Allah ananı babanı büyütsün.
Allah Grow hani yetişsin.
Ne demek İngilizcesi? Father mother big.
<laughs> Kız mıydı erkek miydi çocuğu?
Bu da gibi şeyler giydirmek çok isterdim ama kız.
Kız bak bereketiyle gelir.
Ha.
Kız çocuğu bereketiyle gelir Ferdi'cim. De.
Kardeşim ben bir Beşiktaş olarak artık gündemde rahatım. Artık hiçbir kaygımız kalmadı, hiçbir derdimiz kalmadı. Dün oturdum, derbiyi izledim. Artık yesin birbirlerini.
Hı.
Hiç umurumda değil.
Şu kafa rahatlığı.
Kafa rahatlığı var ya, en iyisi.
Erişemedik yok. Pırıl pırıl.
En iyisi pırıl pırıl. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada Kocaelispor'u da buradan tebrik ederiz. Gümbür gümbür gidiyor. Bir de Ziraat Türkiye Kupası'nda yani.
Gidecek mi?
Ona da gidecek. Ha. Ben çok korkmuşum tekrar küme düşecek diye.
Hmm.
Bayağı iyi. İlk 3 maçta çok kötü başlamıştı.
Evet ama yani ilk üç maçta rakipleri hep şeydi yani.
İyi. 18 puan. İyi. Karagümrük. Hayırdır?
Fatih Karagümrük.
Karagümrük'e ne oldu böyle ya? Gençler Birliği.
Karagümrük'e ne oldu ya? Bu Gençler Birliği'ne ne oldu?
Karagümrük yalnız değildir.
<laughs> Gençler Birliği yalnızdır. <laughs>